Ben beyaz masayı nereye koydum ki?
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sevgili takipçilerim. Allahu Teala'nın duman içinde rahmeti, bereketi, fazileti, şefaati hepinizin üzerine olsun inşallah. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Rabbim iyilik versin, cümlemize güzellik versin, sağlık versin, huzur versin. Evet arkadaşlar, ben sizlere bir önceki vlogumda söylemiştim. Bugün arkadaşımızda mangal şey var diye. Büyük bir buluşma olacak inşallah. Kalabalık olacak. Biz hazırlıklara başladık arkadaşlar. Şimdi misafirlerimiz sonra gelecek. Eşim bizdeki barbeküleri getirdi. Şimdi arkadaşımızın orada, barbekü demeyeyim, mangalları. Arkadaşımızın orada mangalı var ama o yerine sabit şeyden, betondan olduğu için dedik onu yakmayalım. Misafirlere karşı çok sıcak olur diye. Bunları hazırladık, buraya koyduk. Eşim mangalın başına geçti. Pişirmeye başladı sebzeler arkadaşlar. Masaları hazırladık. Ev sahibimiz de masaları hazırladı. Ev sahibimize bir merhaba de gel bakayım Melek. Ev sahibimiz.
Merhaba.
<laughs> Sevgili arkadaşımın.
Sevgili arkadaşımın sevgili takipçileri, hepinize merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyisinizdir inşallah.
<laughs> İyisinizdir inşallah. Bizleri sorarsanız biraz meşgulüz bugün.
Yoğunuz <laughs> Allah'ıma şükürler olsun.
Biz de iyiyiz elhamdülillah.
Birimiz yoğunsa birimiz de yoğun arkadaşlar. Her zaman böyleyiz. Rabbime şükürler olsun.
Elhamdülillah.
Siz diyorsunuz ya, siz ne kadar orada güzel dostluk içindesiniz diye. Gerçekten öyleyiz. O bizim için yapar, biz onlar için yaparız. Birbirimiz için yaparız elhamdülillah. Biz çekimlere başlayıp devam edeceğim arkadaşlar.
<laughs> Necdet abi bir bakayım.
Çekimlerime devam edeceğim. Ben böyle bir açılışım yapayım dedim. Arkadaşımızı biliyorsunuz zaten, tanıyorsunuz. Biz arkadaşımızla camide birlikteyiz, eyalette birlikteyiz. Ta Almanya'ya geldi geleli aşağı yukarı birbirimizi tanıyan, bilen ailelerimiz, büyüklerimiz hep birlik, beraberlik içinde olan bir, her zaman dediğim gibi bir yerde yaşıyoruz. Biz Rabbimize şükürler olsun. Rabbim herkese bu şekilde birlik, beraberlik, güzellik versin arkadaşlar. Eşim başladı mangalları pişirmeye. O sebzeleri pişiriyor. Göstereyim sizlere. Biz bugün böyle bir çekimleri buradan yapacağız size. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Kolay gelsin. Evet, sebzeleri pişiriyor.
Sen benim sebzelerimi gösterdin mi?
Evet. Evet, göstereceğim şimdi. Hep onları hep tek tek elimden göstereceğim şimdi. Bakın arkadaşım hazırladığı sebzeler arkadaşlar. Çok güzel hazırlamış. Zaten her şeyi güzel yapar maşallah, beceriklidir yani. Arkadaşım Ordulu bu arada. <laughs> Bana geçen gün bir arkadaş demiş ki Fatma abla başındaki tülbent ne kadar güzel demiş. Ben de arkadaşım getirdi oradan demiştim sizlere. Evet, Melek arkadaşım getirmişti. Bütün kadın kolları hepimize de aynı tülbentten getirmişti. Biz onları örtmüştük. Hep birlikte yine burada her sene bir mangal toplantımız olur arkadaşlar. Hep bayanlarla olurdu normalde. Bu sene artık erkek yönetim, artık eğiticiler. Eğiticiler demeyeyim, Veliler Birliği mi? Bugün Veliler Birliği.
Gençler.
Yani gençlik kolları falan gelecek arkadaşlar. Onun için bugün bir kalabalık olacağız. Ben size biraz da bahçe çekeceğim arkadaşlar.
Yok, ben sana başka bir şey getireceğim. Onu et.
Evet arkadaşlar, biz bahçesini yapmıştık arkadaşımın, biliyorsunuz. Bakın lahanaları çok güzel. Pancar diyorsunuz. Diyorum niye pancar diyor diyorsunuz. Ne bileyim, ordular genelde pancar diyor diye biz de pancar diyoruz. Aslında biz de Zonguldak'ta mancar derler arkadaşlar. Bizim usulümüz mancar. Ama ben de gene şey olmasın diye pancar diyorum ama bazıları da niye pancar diyorsunuz diyorlar bana. Neyse, lahanalar arkadaşlar. Çok güzel domateslere bakın. Biliyorsunuz biz bunları imece usulü diktik. Sebzeleri. Biz zaten diyoruz arkadaşımıza, bu bahçeler bizim bahçemiz. Sadece senin değil. Hep birlikte bizim bahçemiz. O da diyor zaten. İstediğimiz gibi alıyoruz. Topluyoruz. Çıkan hafta geldim, bakın şu bağlardan. İki torba büyük bağ topladım. Güzel onları salamura yaptım arkadaşlar. Arkadaşımız herkese veriyor. Allah razı olsun. Herkes veriyor. Her arkadaşımıza gitsek hiçbir şekilde hepsini de gönlü de açıktır, yüreği de açıktır elhamdülillah. Bakın biberlerimiz çok güzel oldu. Bunlar maşallah. Arkadaşımızın bahçede suyu var. Sulayabiliyor. Çok güzel. Arasında marullar dikmişti. Bakın onlar da çok güzel olmuş. Bu sene inanır mısın kaç kimseye de marulu verdiği şu pazılardan o kadar verdiği halde maşallahı var. Hani verdikçe çoğalırmış ya. Evet, buralarda böyle. Sizlere az böyle çekeyim dedim bahçesini. Onun bahçesi çok geniş çünkü. Evi çok büyük. Bahçesi de büyük. Biz şu tarafı Ramazan'da arkadaşlarla yeni bu sene çapalamıştık. Burası normalde çimendi. Şu bahçe bölümü küçük diye orayı da tekrar orayı da bozuk kazdık yani. Bakın bağı var yine tekrar burada. Buraya az patates dikmiş arkadaşım. Yine pazılar var. Geçen gün arkadaşımıza topladı bir torba. Sağ olsun, Allah razı olsun. Evet, bu tarafı yeni yaptık bu sene arkadaşlar. Şunların güzelliğine baksanıza siz. <laughs> 3-4 tane olduğu yerde ne güzel de dökmüş. Maşallah, subhanallah. Evet, bu tarafta yeni işte dediğim gibi belledik yani. Bakın domatesler 100.000 kere maşallah ağaç gibi olmuşlar. Rabbim nazarlardan korusun inşallah. Döksün hepsi de. Bol bol döksün. Biz de bol bol yiyelim inşallah. Evet arkadaşlar. Bunların meyveleri daha önce çekmiştim zaten. Necdet sebzeleri pişiriyor. Masaları göstereyim. Benim tripodum orada hazır. Mangallarımız burada. Çok güzel oldu, renkli renkli. Evet, burayı beylere hazırladık. Bunlar beylerin masaları. Rüzgar da bir taraftan örtüleri kaldırıyor. Arkadaşımın örtüleri hazırladık şimdi, güzel. Yerleştirdik. Böyle. Burada beyler oturacak arkadaşlar.
Şöyle çekeyim. Burası da servis masamız. Şimdilik rüzgarda kalkıyor diye bir şeyler koyduk. Buraya bütün yiyecekleri ortaya koyacağız. Herkes buradan servis yapacak arkadaşlar. Evet, şurada fasulye bölümü var. Şöyle oturma yeri var. Salıncak. Burası bahçe evi benim gibi. Yine burada bir bağ var arkadaşlar. Bakın çiçeklerin güzelliğine. Şunların güzelliğine baksanıza. Şimdi hemen çekim yapayım, geçeceğim Melek. Çok güzel çiçeklere baksanıza arkadaşlar. Çok güzel oluyor her sene. Yüz bin kere maşallah, subhanallah. Bakın burası da öyle. Hepsi birbirinden güzel. Burası da tepelerin yani kazma, kürek gibi şeylerini koymak için yine. Yine burası da böyle bodrum kata gidiyor aşağıya. Orası onun ev gibi kullanıyor arkadaşlar. Yine burası böyle çiçek bölümü. Çok güzel gördüğünüz gibi. Evet, burayı da bayanlar hazırladık arkadaşlar inşallah. Yine şuraya bir masa koyduk. Çaydanlık için falan. Evet, bu şekilde masalarımız hazır. Az sonra tekrar mangal piştikçe bir şeyler yaptıkça çekip göndereceğim, göstereceğim sizlere.
Şunu şuna koyalım hadi.
Evet arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle mangallıklarımız hazır. Her şeylerimiz hazırlandı. Bakın sermeler yaptık. Zonguldak usulü çayımız demlendi. Zikiriyeciğim afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Bu da dolma karışık patlıcan, biber, kabak hepsinden. Evet, bahçemizden marul salatası.
Siz ne istiyorsunuz?
Değişik mezelerimiz arkadaşlar.
Vereyim size ne istiyorsanız.
Bakın mezeler.
Ne istiyorsun paşa?
Evet. Evet. Bunlar sebzelerimiz karışık arkadaşlar. Alabilirsiniz. Şöyle ben geçeyim.
Daha şey köfteler falan da ben getireyim.
Evet, şunlar sosislerimiz. Şunlar mantarlarımız. Şunlar şöyle mezelerimiz. Şu anda en çok yemek istediğim şey komposto, inanır mısınız? Acayip böyle bir şey oldu. Evet, yine Zikiriye. Yine Zikiriye. Evet, kanatlarımız, alabilirsiniz, dolmalarımız. Ben sizi çekmiyorum, elinizi hadi şöyle. Şu böreğimiz.
Sosis. Ha, içerideki salata gelmedi değil mi?
Dediğimiz gibi. Geldi ya. Geldi geldi, hepsi geldi Melek, geldi.
Ha, geldi mi? Tamam.
O da köftelerimiz. Köfteyi bir kap koysaydık Melek.
Ayrıca koyduracağım.
Tamam, bu da köftemiz. Evet, çok güzel. Her şey.
Bu da vermedi, hiç olsun. <laughs> Ha.
Kolay gelsin hacım.
Sağ ol hacım.
Kolay gelsin. Evet, köfteler pişiyor. Pişiren hacı arkadaşım. Birlikte hacıya gitmiştik. Hatta ben hacıda tanımıştım onu. <laughs> Allah razı olsun. Bizlere çok orada.
Cümlemizden, cümlemizden.
Ne güzel geçti değil mi Özcan?
Çok güzel geçti.
<laughs> Vallahi hala ben aklıma geliyor öyle. Çok güzeldi.
Ya.
Gerçekten çok güzeldi. Bizleri çok sahiplendiler orada arkadaşlar. Evet. Mangal pişirmeye devam ediyorlar halen. Köfteler, tavuklar. Her şey mükemmel görünüyor. Hadi kolay gelsin size.
Sağ olun.
Allah seni. <laughs> Arkamda bir çeken daha varmış. <laughs> Ay. Tavuklar. Her şey mükemmel görünüyor. Hadi kolay gelsin size.
Sağ olun.
Allah seni. Şu masanın örtüsü düşmüş herhalde. Örtü vardı burada. Evet sevgili arkadaşlar. Mangalımızı yedik. Mangalımız bitti. Şu anda pasta faslına geçtik. Gördüğünüz gibi çeşit çeşit pastalarımız da var. Şu anda herkes pasta yiyor, tatlı yiyor. Mangallar bitti. Bir sürü de arttı. Allah razı olsun arkadaşım yokmuş kendisi bir hafta. Kendisi Avusturya'ya gidiyor yarın. Dedi ki alabilirsiniz istediğiniz kadar dedi. Herkes şu anda paket yapıyor. Her şey çok bol. Bekliyorum başkanım yarın akşam.
Peki tamam.
He, tamam.
Ama şey yap oldu mu?
Yok yok.
Çay şey olsaydı.
Tamam tamam, öyle yapacağım zaten.
Necip'ten de atış çıktı. Bu şey ettik.
He.
Benim eve gidip yemek yemeye gidemeseydim ha.
Yok yok.
Sen beni öldürsün diye yakın diye.
Yok, çayın yanına bir şeyler hazırlarım inşallah. Fikir alın. Bekleriz inşallah.
Ya sana yemek yapmam.
Yok yok, tamam oldu. <laughs> Tamam oldu.
7.30-8 arası gelirim oldu mu?
Tamam, bekliyoruz inşallah. Evet arkadaşlar.
Sen gene Emre'yi söyle.
He, ben dedim şöyle söyledim şimdi gelecek. Muhammed uçuyor tabakla.
Uçuyor mu?
Peçeteyle uçuyor, tabakla uçuyor. Şunun üzerine bir şey koy.
Evet, tamam.
Peçete düştü. Evet arkadaşlar, pastalarımız, çaylarımız.
Uçsun ya ama
Şöyle şu şekilde.
şunu koyayım üstüne.
Olabilir, olabilir. Devam ediyor arkadaşlar. Çok güzel.
Başka bir daha uçuyor valla ben.
Eşim de mangalı temizliyor orada. Evet, muhabbet güzel.
Üstüne bir şeyler koy çünkü.
Dışarıda. Burada
Evet sevgili arkadaşlar, sevgili takipçilerim.
Yedik, içtik. Artık mangalından, tatlısından, mezesinden, ekmeğinden. Çok güzel çeşitlerimiz vardı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar da bazıları çoğu yani bir şeyler yapmış getirmiş. Daha çok çoğaldı. Pastaydı derken her günümüz bitti. Kaç saattir çay içiyoruz inanır mısınız? Muhabbet güzel. Akşam havada serin. Halen oturuyoruz. Aslında ev sahibi de yarın sabah yolcu yani saat 4'te Avusturya'ya gidiyor. <laughs> Yolcu ama bizim umurumuzda değil. Çayla kahveyle halen gidiyor. Çok güzel geçti. Elhamdülillah. Allah razı olsun. Allah keselerine bereket versin. Rabbim vücutlarına sıhhat versin. Allah her işlerini rast götürsün. Gerçekten güzel bir buluşma oldu bugün arkadaşlar. Bayağı kalabalıktık. Rabbim inşallah günlerine göre versin. Nasıl istiyorlarsa. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Az önce şöyle bir gözlemledim. Bir sürü mesaj atmışsınız. İnşallah eve vardığımız zamanım olursa sizlere cevaplayacağım. Zamanım olmazsa da bir kalp atarım inşallah. Biliyorsunuz bu ara yoğunum. Sizlere cevap yazamıyorum. Ama size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Benim evimdeki o evin önündeki o <laughs> heykeller var ya. Onları kaldıracağım, merak etmeyin. Çünkü bugün burada <laughs> hocamla da konuştuk. Hocama sordum. Hocam da Fatma Hanım kaldırırsanız daha güzel olur dedi. Tamam hocam dedim. Allah razı olsun dedim. Siz beni birçok uyardınız ama ben o kadar yani kusura bakmayın. Hocamla da ciddi ciddi konuştum. O da bana dedi böyle böyle Fatma Hanım kaldırırsanız daha uygun olur dedi. Kaldıracağım aslında çok seviyordum onları biliyor musunuz? Çok güzellerdi orada, çok yakışmışlardı. <laughs> Kaldıracağım.
Bana verebilirsin.
<laughs> Vereyim. Vereyim vallahi vereyim. Bak nereye koyacağım?
Ver.
Koyacak yerim ama.
Benim bahçede çok yer var Fatma.
Bak nereye koyacağımı düşünüyorum yani.
Melek abla niye kaldırılması gerekiyor?
Neden kaldırman gerekiyormuş?
Uygun değilmiş. Çünkü birçok takipçi bana öyle yazdılar. Ama ben de
Melek abla o zaman senin bahçeye de uygun değil.
çoğu arkada çoğu mesela istişare yapmıştık biliyor musun? Değil mi? Melek konuşmuştuk. Arkadaşlar da uygun olmadığını yazdılar. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sakın ki zannetmeyin ki ben kırılıyorum, alınıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bazen bizim de düşünemediğimiz zamanlar oluyor. Ben o tür şeyleri evin içinde de yani öyle önceden de biliyorduk. Ve evin içinde çoktan beri öyle bir şeyler almadık. Yoktu zaten. Ama evin dışında öyle olduğunu konuşmuştuk arkadaşlarla. Olmayacağını şey yaptık. Birkaç arkadaş da olmaz dediler. Bir sıkıntı olmaz diye düşündük. Kusura bakmayın. Ama oluyormuş. Olduğunu bugün duydum. Hocamız da öyle deyince tamam onları kaldıracağım oradan. Gerçekten de çok seviyordum onları. Çok tatlıydılar ama yapacak bir şey yok yani. Üzüleceğim ama biraz. Melek sana verebilirim istersen. Şu bahçenin uç köşesinde iki tane bir oğlan bir kız çok tatlıydılar.
Nerede kız onlar?
<laughs> Bakın hala onun <laughs> şeyini yapıyorum hesabını.
Kameranın görmediği yere koy Fatma abla.
<laughs>
Kameranın görmediği yere koy. Bence de çekme orayı şey yaparken kamera arkası yap.
Neyse arkadaşlar çok farklı planları var. Ben şimdi öyle dedikçe arkadaşlar.
Efendim Melek.
Yani hem sizinle konuşuyorum hem plan proje yapıyoruz.
Sen aramışsın beni.
Herkesin bir tavsiyesi var. Diyorlar ki kameranı çekmedi bir yere koy diyorlar.
Var var kurumda. Var.
Neyse dediğim gibi arkadaşlar şaka olsun. Hepimizi böyle şaka olarak konuşuyoruz. En yakın zamanda kaldıracağım inşallah.
Beni Vahide aramış. Şimdi Vahide'ye kaç saat laf anlatabildim acaba?
Çok teşekkür ediyorum bana yazdığınız güzel yorumlar için.
Kime? Vahide.
Özlem için de çok güzel yorumlar yazmışsınız.
He, Allah. Şu şey kadın var ya.
Arkadaşlar o kararını verdi, yapacak bir şey yok. Allah-u Teala'ya dua ediyorum. Rabbim inşallah sağ salim ameliyatın olur.
Neydi onun adı ya? O nereliydi Melek abla? Bosnalı.
İnşallah dediğiniz gibi olmaz.
Hani camiye kereste var.
Kötü düşünülüyor. Tabii ki etrafında bir sürü şeyler yaşayanlar oluyor. Çok normal karşılıyorum. Her yerde oluyor aynı şekilde.
He, yok yok.
Bir de düşünün ki her ameliyatın bir riski var.
Stuttgart'tan gelen kimdi kız?
Sadece o ameliyatın değil.
Frankfurt'tan mı?
Bir tane Frankfurt'tan kadın geldi ya hani kızından Ha yu.
Küçücük de bir ameliyata girseniz o ameliyatın bir riski var arkadaşlar. Hayırlısı neyse olsun diyelim inşallah. Allah'ım inşallah sağ salim gider. İstediği gibi olur gelir. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bugünlük vlogu burada tamamlamış olduk. Allah razı olsun arkadaşımızdan da eşinden de. Rabbim keselerini bereket, vücutlarını sıhhat, ailelerine huzur versin. İnşallah bir daha da en kısa zamanda toplaşırız inşallah. Yine bir program olacak böyle değil mi Melek? 2 hafta sonra falan.
İnşallah bir programımız daha olacak, evet.
İnşallah bir eyaletle de böyle bir program yapmayı düşünüyoruz. Allah izin verirse arkadaşlar.
Eyaletteki arkadaşları da
O zaman da sizlere bir çekim yaparım Rabbim izin verirse.
buraya.
Hoşçakalın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Çünkü onlar da çok